Teftişi ne ettin acaba? Yaptım. Nerede? Ya gittim bana şu kadar para. Siktir et. Gittim 300 bine Japon yapıştırıcı aldım. Getirdim. Biraz da dökülene yapıştırdım. Biraz da kalan dişine öyle yapıştırdım. Tuttum. Aa, şimdi sapsağlam oldu. Neyse acaba dedim şey, köye niye gittim? Ya gittim bir kere gittim. Bayağı soğuk, üşüyüm. Soba yaktım. Soba tütü, tütü, tütü. Bağ mısın demi. <laughs> Kalktım, boruları aldım elime. <laughs> Niye dedi? Güven, ben tuttuğum yerde borular aşağı devrildi. Hepsi yere düştü. Elim yandı ya. Ya yerine bir kurum oldu. Ben bunu yapamam. Ben karışmam. Orada iki şişe bira vardı. Biraları içtim, sızdım yattım. Kalktım ki kapıya yarım metre kar yağmış. Borular düştü. Kar da yağdı. Ben böyle donmuşum. Böyle orada dondum kaldım. Neyse kapıyı kilitledim geldim. Patates almış. E nesin acaba? Yahu ne yapalım, patates dillenmiş bir çuval patates. Ama bile kürekle arıkı eştim, patatesler gömdüm. Sizden gelmezse olacaksınız. <laughs> Niye sık sık koydun? Kim tek tek eder, ben hiç karışmam. Yok. Ha böyle eştim, içine gömdüm. İyi etmesin neyse. Hacı kaç kök kayısı var? 250-300 ya. Sen 250 kayısı orada bıraktın, ne diyorsun, ne yapıyorsun o bir olan diye ben gideceğim götür. Ya diyeyim hacı abi gitmez. Sen kayısı görsen psikolojin bozulur. Böyle köy var demeyin, neyi dersen değil. Hiç köyün alakam yok. Hiç tarlalar, tumutlar ya git ya. Hiç köyüne benim işim yok. Köy deyince başıma. Midem de bulanıyor değil mi acaba? Hiç böyle köy görmek istemiyorum. Ha bu ara yine biraz gideceğim ama hele bakalım. Yok ben hiç köyde kalmam. Yok benim yerim burası. Hacı ne de soğan muan değil. Bak ben gelsem bir mangal da yapar. Mangal yer. Tavuk mavuk hacı teyzem bir tavuk. Yok adam dedim bize alır. Belki de acaba kısım olur, kuzu da keseriz. Bak o olur. O olur. Ben bir kere canım sıkıldı. İşte canım ne dizdi, kuzu orada geldi, aldım kestim. Ye. Yedik, yedik, karnımız. Acaba hırkız mı alır mı sen? Yok ya bizim. Bir güne biri ayağını kırmıştı, o da orada dolanıyordu, onu da kestim. Çıkmaya yakın acaba geleyim ha kuzuyu kes ama hırkız. Sen ne diyeceksin, karnın doymasına bak, hırkız malı, para malı. Boş ver sen ye sen bil. İşte bu kadar dedik geldik.